Turizmde yüz güldüren veriler gelmeye devam ediyor. İkinci çeyrekte turizm gelirleri %190 arttı ve 9 milyar dolara yaklaştı. Yıl sonuna kadar 42 milyon turist bekleyen Türkiye'nin hedefi 35 milyar dolar gelir elde etmek.
İnşallah bu yıl turizmde hedef 35 milyar dolar. Bunu yakalayacağız.
Başkan Erdoğan'ın açıkladığı hedefe adım adım yaklaşılıyor. Pandemi kıskacından kurtulan turizmde gelir patlaması yaşanıyor.
Turizm gelirlerinde 2019 yılı aşıldı. Türkiye'nin turizm geliri ikinci çeyrekte %190.2 oranında artış gösterdi.
TÜİK 2022'nin ikinci çeyreğine ilişkin verileri açıkladı. Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında turizm geliri 8 milyar 717 milyon 103 bin dolara ulaştı.
Türkiye'yi ziyaret eden turist sayısında da rekor bir artış yaşandı. Ziyaretçi sayısı geçen yılın aynı çeyreğine göre %193.6 oranında arttı.
Turizm gelirlerinin %83.4'ü yabancı ziyaretçilerden elde edildi. Her turist ortalama gecelik 81 dolar harcadı. Gurbetçilerde rakam gecelik 65 dolar oldu.
Göksu'da değil mi bu?
Tatilini yurt dışında yapanların oranı da bir önceki yılın aynı dönemine göre %321.6 arttı. 1 milyon 666 bin kişi yurt dışına turist olarak çıkış yaptı. Türkiye geçen yıl 30 milyon turist ağırlamış ve 24.5 milyar dolar gelir elde etmişti. Bu yılki hedef 35 milyar dolara ulaşmak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.